Arkadaşlar kanalımdan hepiniz hoş geldiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Şimdi geçtiğimiz seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Abdullah Gül'ün ortak aday gösterilmesi meselesi çok tartışılmıştı.
Şimdi videomuza geçiyoruz. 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 <laughs>
Özellikle CHP'de uzun süre adeta bir krize sebep olmuştu.
Şimdi aşağıdan bir başlamak istiyorum.
Fakat bu inkar edilmişti. Böyle bir şey yok denmişti. İtiraf gibi bir açıklama geldi Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'ndan ve son Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu'na yaptığı Abdullah Gül önerisinin hemen kabul edildiğini söyledi Karamollaoğlu.
Burada hiçbir şey çıkmadı. Buraya da bakmak istiyorum. Bir tane şey çıktı. Ondan sonra burada bir şey yok. Oo, burada bir şey var.
Birileri kendisini şaşırmış Abdullah Gül'den falan bahsediyor.
Burada bir tane silah çubuğu buldum.
Abdullah Gül'ün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olması mümkün değildir.
Dereyi görmeden paçayı sıvamanın da alemi yok.
Ben Sayın Kılıçdaroğlu'na Abdullah Gül Bey'i teklif ettiğim zaman hemen kabul etti.
Hop. Şunları da kır. Burayı da kır. Tamamdır. Şurayı yerleştir.
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, Abdullah Gül'ü ben önerdim, Kılıçdaroğlu hemen kabul etti dedi.
Okey abi, okey.
Neden? Çünkü bizim o anda aslında sistemi değiştirmek için bir hamleye ihtiyacımız var.
Burada da hiçbir şey yok. Niye bir şey yok?
Bu da bir araya gelmeden olmuyor.
Son Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinde Abdullah Gül isminin Millet İttifakı'nın ortak adayı olarak gündeme gelmesiyle ilgili öneriyi Karamollaoğlu'nun yaptığı ortaya çıktı.
Buraya kapatmış.
Ben Sayın Kılıçdaroğlu'na Abdullah Gül Bey'i teklif ettiğim zaman hemen kabul etti.
Bir tane silah. Anahtarını buldum. Aç abi.
Ben Sayın Gül'e herhangi bir itiraz konumunda o zaman da olmadım.
Zaman kaybetmeden şunlarını kırarsam, tarsam ya da kırarsam değil.
Yani 24 Haziran'da da olmadım.
Karamollaoğlu ismi CHP'de adeta krize neden olmuştu.
Sayın Gül bu ülkede Cumhurbaşkanlığı yapmış birisidir.
Silah şeyini alın.
Saadet Partisi'nin adayı olmasında hiçbir sakınca yoktur.
Ve
Abdullah Gül'ün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olması mümkün değildir.
arkadaşlar bu son.
Kişiler üzerinden yapılacak bir tartışma beyhude bir tartışmadır.
Açık yüreklilikle söylemek isterim ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Cumhuriyet Halk Partilileri rahatsız edecek, Cumhuriyet Halk Partililerin adaylığından memnuniyetsizlik duyacağı hiç kimse olmayacaktır.
Onu da devirmem lazım. Hayır ya. Oha.
Küresel güçler yeni bir oyunu bu şekilde sahneye koyuyorlar.
Hah.
Bu arada Barış Pınarı bölgesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne saldırı düzenleyen teröristlere operasyon düzenlendi. O operasyonda 20 terörist etkisiz hale getirildi.
Türk Silahlı Kuvvetleri Barış Pınarı bölgesine saldırıda bulunan teröristleri etkisiz hale getirdi.
Tamam. Okey.
Operasyonun detayları da netleşti. Güneyden saldıran teröristler Rakka'daki Sayda, Muallak ve Cebel bölgelerini hedef aldı.
O okey abi.
Bu bölge Barış Pınarı operasyonu öncesinde terör örgütü YPG-PKK tarafından yoğun olarak kullanılıyordu.
Yemek ye yatak. Ablamın dediği gibi alıştırdım bu insanı. Hiçbir şey yapmadı.
Bölgede yine teröristler tarafından kazılan çok sayıda tünel ve tuzaklanan el yapımı patlayıcı belirlenmişti.
Arkadaşlar şöyle.
TSK bölgedeki terör unsurlarını temizledi. Ardından da tünelleri imha etmeye başladı. Bölgeye sızan teröristler de TSK unsurlarına saldırdı.
İlk önce şuralarını şöyle.
Komandolar onlarca teröristi etkisiz hale getirdi.
Şöyle şöyle şöyle.
Örgütün Ayn İsa'daki son oyunu da deşifre oldu.
Başlamak istiyorum.
Bölgede yangın çıkaran teröristler TSK'nın sivilleri vurduğu algısını oluşturmak istedi. Ancak gerçek kısa süre içerisinde ortaya çıktı.
Story'de de hiçbir şey yok.
Esed rejimi ise Suriye'nin İdlib kentinde yine sivilleri hedef aldı ve üstelik bir hastaneye düzenlendi saldırı top ateşiyle.
Burayı da bakayım. Aa tamam.
Biri çocuk, 6 sivil hayatını kaybetti, 15'te yaralı var.
Şöyle.
Esed rejiminin İdlib'in Atarip bölgesinde bir hastaneye gerçekleştirdiği saldırıyı
Evet arkadaşlar.
Alo.
Suriye Sivil Savunma Grubu Beyaz
Şuranı ben koyayım.
Aleykümselam.
Baretliler duyurdu.
Allah maçı seyrediyorum.
Rejim ve İran kontrolündeki terörist gruplar İdlib gerginliğini azaltma bölgesindeki ateşkesi yine ihlal etti ve bu defa bir hastaneye topçu atışı gerçekleştirdiler.
Fener Aa, hı. 0-0. Yo 1-0 oldu Beşiktaş galip.
Saldırıda aralarında bir çocuk ve bir kadının bulunduğu 6 sivil hayatını kaybetti. 4'ü ağır, 15'te yaralı var. O sivil savunma ekipleri yaralıları çevredeki hastanelere sevk etti.
Yapılacak bir şey yok abi size.
Milli Savunma
Evet
Vazgeçemez aslında ya.
Bakanlığı sosyal medya adresinden
arkadaşlar.
Noterde sözleşme yok mu?
saldırıyla ilgili bir mesaj paylaştı.
Şöyle.
O paylaşımda
Aa, o zaman yapılacak bir şey yok. Sözleşme... Lan sözleşme yapmak gittiler. Arabaya bindi gitti. Hatta kadın dedi sözleşme yapalım dedi. Ben de oradaydım Kabakçı'nın yanında. Vallahi sözleşme yapmak gittiler. Bindi arabaya aldılar gittiler onu bilmiyorum artık ne yaptılar. Neye sözleşme yap? Ha. Kim kapatıyor onu? Ha.
Arkadaşlar galiba ben bitiremeyeceğim.
Ha.
Bir sonraki videoda Granny Chapter 2'dan kaçacağız.
Ha. Gari zaten yoldan çıkmış. Gördüm gariyi.
Bu çok zor arkadaşlar. Bu bölüm.
Sokmaz o gariyi ya, ben biliyorum onu. Ha. Ha. Ha.
Şuradan.
Hmm.
Şu abi silah.
Tamam mı şimdi? Ha. Kaç para? Anasını.
Ha. Kasastıra.
Hammer çıktı. Hammer'ı aldık.
Ha. Ha. Ha.
Üst kata çıkıp
Ha. Yapılacak bir şey yok abi, ne yapalım?
şuradan da kır. Şunu da kır.
Ha.
Bir tane et çıktı. Al.
Ha.
Bu eti.
Ha.
Gel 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 gel.
30 milyar 30. <clears throat> He.
Gel bakalım. Gel gel gel.
Ha. Vallahi bir şeyler.
Tamam.
Hiç abi hiçbir şey yapamazsınız siz. Boş ver. Dursun orada. Hiçbir şey yapamazsınız siz. Ne yapacaksın ki 15-20 milyonla ne mi olur ya?
Evet arkadaşlar.
15-20 liraya ne mi olur lan? Yapılacak bir şey yok abi. Seneye olur. Biraz para mara çekmesin. Bankacı zaten öyle söyledi. Biraz para çekmesin hiç. Yapılacak bir şey yok. Yok abi para vermez artık o kadına. Bir sene hiç gitmesin aldı. Bir sene hiç gitmesin. Seneye. Yapılacak bir şey yok. Vallahi bu televizyona bakıyorum. Ya bugün gittim şeye Azeri'ye odun kesme akşama kadar. Vallahi şimdi yatacağım. Yatağı da açtım yatacağım şimdi.
Şöyle kamerayı kır.
İyiyiz ya.
Şurada da bir şey yok.
Amin cümlemize. Hadi iyi akşamlar, görüşürüz. Sağ ol.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Ben böyle yapıyoruz.
Kadın 45 lira veriyormuş. 25 lira Levent aldı, 5 lira ben aldım diyor. 15 lira para kalıyor diyor. 15 lira para çekeceğiz diyor. Opel'i kapatacağız işini diyor. Allah ev mev yaptı diyor. Ev mev yaptıramazsınız siz dedim. 20 milyon ne mi olur?
Ne?
Boş verin dedim ya. O kadar bitirmiş ya. Bir sene dedim kadın para çekmesin hiç. Bu parayı da şey yapmasın. Altın mı yaptıracak, ne yaptıracak versin artık ne yapacaksa yapsın ya. Bana ne?
Hemen şunu da alalım.
Ama
Ha, ben boş yapmışım.
ne laf dinliyorlar ne söz.
Yok ya bana ne ya, paramı çekecek. Ne yapacak, ne yapacaksa yapsın.
Kavcıoğlu göreve geldi ve ardından açıklamasını yaptı yazılı olarak yaptığı açıklamayı ve
Beni ilgilendirmez. Verin parasını ne hali varsa görsün.
Ver parasını da ne yaparsa
Öyle
enflasyonun kalıcı
yapsın.
ya, anlamışsın ya.
düşüş sağlayana kadar para politikası araçlarının etkin bir şekilde kullanılacağını
Çocuğuna mı verecek, kendisi mi alacak? Ne yaparsa yapsın. Ne yapalım?
Ne?
Cevat dedi ona bir şey yapamaz. Osman var ki bak 15 lira para kaldı diyor.
Naci Ağbal'ın yerine Merkez Bankası Başkanlığı'na atanan Şahan Kavcıoğlu görevi devralmasının ardından ilk açıklamasını yaptı.
15-20 lira daha çekeceğiz diyor. Opel'in parasını kapatacak. Ne 15-20?
Yazılı bir açıklama yapan Kavcıoğlu,
Adam 45 lira para istiyor. 50 lira para istiyor adam.
sağlanana kadar para politikası araçlarını etkin bir şekilde kullanılacağına dikkat çekti.
Şurada kaldı bir ay. Bakalım ne olacak? Görürsün. Neyse bizi ilgilendirmez bana ne ya.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası.
Ne yapacağız yapsın.
Uğurcan. Furkan sağ kanatta. Furkan Şeker destek bekledi. Şimdi pası. Güzel bir pas Celil'den. Ahmet Han.
Yapsın yapsın.
Ahmet Han bir çalım. Dışarıya çıkardı. Uğurcan şut şansı. Uğurcan vurdu. Seken top korner. Köşe vuruşu kazanıyor Adanaspor. Celil yine köşe gönderine gitti. Dakika 60.
Benim gibi yapmadıktan sonra kadın kendini kurtaramaz diyecekler. Muhtarına bir telefon açacak.
Ceza sahası yine hareketli. Celil topun başında.
Jandarma gelecek eve.
Orta geldi.
Diyecek amca Osman Öztürk kim benim?
Yerden seken top.
Sen diyecek ikide bir niye kadına para çek, para çek, para çek.
Kafa vuruşu. Sonrasında daha
Utanmıyor musun sen diyecek ya. Geçecek arka tarafa kimin bu araba?
orta şansı.
Bir hafta içinde bunu burada görmüyorum diyecek.
Celil gönderdi. Ön direkte karşılıyor Bursaspor Taç.
Bak ne oluyor. Arabası saklamış en aşağı. Biri şikayet etmiyor amına koydum arabasını ya.
Furkan.
Burada bir araba var diyor. Hemen atarlar işe.
Ahmet Han kendini gösterdi.
Valla.
Uğurcan'la oynadı o. Şimdi Ahmet Han'a doğru.
Ya ne parası istiyorsun hemşerim?
Kafayı vuran Onur.
Ayağını yorganına göre uzatacaksın. Bak bu kadına bir şey olursa sorumlusu sensin.
Değişiklikler var. İki takımda da değişiklikler var.
Hemen atarım seni işe.
Sevgili izleyenler.
Diyecek bak bakalım anne para çek diyebiliyor mu? A bile diyemez. Anne B diyemez.
Batuhan Kör kenara geliyor.
Şak diye atarlar işe.
Bursaspor'da ve yerini Berat'a bırakıyor.
Canı sıkılır, Opel'in parasını ne diyecek? Şöyle sokarım senin Opel'in ananın amcı. Bana mı sor Opel'i alacak yeniden?
Berat Altındiş. Kalan dakikalarda Batuhan'ın yerine oyunda.
Amına kodum ben ya. Amına kodum karısı nasıl biliyorum hayret ediyorum ya.
Ve Ramazan Keskin çıktı.
Vallahi hayret ediyorum.
Ozan İsmail Koç oyunda.
Anam oğlum olsun bir getirmişim onda. Çalıştırıyor karıyı. Para çekme, buzdolabı alma, çamaşır makinesi alma. Öyle bir insan denk gelmedi bize.
Ve Adanaspor'da da Berkan'ın yerine Fıratcan Düzüm oyuna dahil oldu sevgili izleyenler.
Bizim insan da bu kızın bileziğini alıyor. Vallahi almadım, billahi almadım.
Adanaspor 1, Bursaspor 2 değişiklik yaptı.
Bu insana nasıl denk geliyor ya? Ne diyor lan? Almadım diyor. O zaman şeytan da aldı.
Topla ilk buluşması Ozan'ın.
Şeytan da o bileziği alan.
Allah bilmiyorum. Allah bildiği gibi yapsın. Allah'a havale ettim onu. Nasıl biliyorsa yapsın.
İsmail yerden pası. Faul. Taha faul yaptı. Hüseyin Çonak görüntüdeki oyuncu. Ona yapılan hareketin ardından faul kararı çıktı. Pozisyon bu. Celil topun başında.
Arkadaş hareketlendi ama daha yakın olan Attila Szalai sol tarafa doğru Caner'e. Caner Ghezzal karşısına geldi. Öndeki arkadaşına pasını gönderdi Enner Valencia. Orada bir üçgen kurdu Fenerbahçeli oyuncular. Şimdi Caner Erkin uzun bir top, ters bir top. Wellington'dan Mame Thiam. Mame Thiam yerde. Pelkas pozisyonu zorluyor, alamadı. Vida Atiba aynı topa ayak uzatmışlardı. Atiba'da kaldı. Atiba topu sol tarafa doğru taşıdı. N'Sakala'ya dakika 62, 1-0 Beşiktaş üstünlüğü devam ediyor. Fenerbahçe'de 3 oyuncu değişikliği: Jose Sosa, Mame Thiam ve Tisserand oyun alanına girdi. İrfan Can, Samatta ve Serdar Aziz dışarı çıkan isim. Abubakar karşı karşıya yakalıyor. Altay kurtardı. Savunmadan büyük hata. Vincent Aboubakar karşı karşıya ayaklarıyla çıkarıyor Altay.
Müthiş geçti.
%100.
Bacak arasından attı sanıyorum topu. Yani uzak olmasına rağmen müthiş geçti ve %100. Altay yine muhteşem bir kurtarış yaptı.
İkinci gole yaklaştı Beşiktaş ve çok net bir fırsattı. Yani maç Göreceğiz.
Top durduktan sonra tekrar görürüz onu.
Maç nasıl bitecek bilemiyorum ama şu anda Altay Bayındır maçın adamı gibi duruyor.
Fenerbahçe'nin çok önemli bir oyuncusu.
Fenerbahçe'nin
Maçın adamı o zaten şu ana kadar.
Sol taraftan Caner Rozier'e çarpan top Beşiktaşlı oyuncularda kaldı. Adem aldı topu.
Evet arkadaşlar.
Hızlı bir şekilde Fenerbahçe yer alanına taşıyor.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Ljajic şimdi sol tarafa doğru kötü bir pas.
Hoşçakalın.
Larin'in arkasına düştü. Nazım yatarak müdahale etti.
Gözünün de kötüsü ve ondan beklenmez.
Şu anda açarken hemen birini hemen tutuyordur.
Ya,
Hemen çağırıyordur bence.
O kulaklığın
o oyuncudan asla öyle bir pas beklenmez.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Ümit.